Merhaba değerli izleyiciler, Ahmet Tanıtım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız süper takipçilerim, harika izleyicilerim? Umarım iyisinizdir. Umarım hepinizin keyfi, sağlığı, sıhhati yerindedir. Bu videoda arkadaşlar size nasıl bir daire göstereceğim. Bu videoda çok fantastik bir daire ile karşınızdayım. Dairemiz arkadaşlar İstanbul Avcılar Ambarlı Mahallesi'nde bulunuyor. 2+1, 5 katlı binanın birinci katında bulunan muntazam bir daire ve ayrıca daire çok güvenilir bir gayrimenkul olan Remax Gayrimenkul tarafından satılıyor. Dediğim gibi Avcılar Ambarlı Mahallesi'nde bulunuyor. Ambarlı Mahallesi Avcılar sahili de içine alan sahilin yanı başında muhteşem manzaralı, çok güzel sokaklı, içerisinde aradığınız her şeyin bulunduğu çok güzel bir mahalledir arkadaşlar. Mahallenin yanı başında Medikana Avcılar Hastanesi bulunmaktadır. Mahallenin içinde restoranlar, kafeler, eczaneler falan filan her şey mevcuttur. Ayrıca Avcılar Belediyesi Ambarlı Semt Pazarı da vardır arkadaşlar. Bakın, pazar olmazsa olmazıdır bir mahallenin. Bu dairenin fiyatı 2.325.000 TL. Şu anda içerisinde mülk sahibi oturuyor. Fakat siz eve geldiğinizde mülk sahibini güzel bir şekilde ağırlıyorlar ve siz bu daireye yerleşiyorsunuz. Binanın dış görünümü çok güzel, mahallesi çok şirin, çok sıcak. Binanın içinde asansör mevcut. Daire oldukça geniş, parlak, temiz görüyorsunuz. Geniş odaları, geniş salonu var. Mutfağı aynı şekilde geniş, tertemiz, mis gibi mutfak, parlak. Bir tane banyo yazılmış fakat içerisinde iki banyo var arkadaşlar. Bu böyle küçük bir banyo. Bunu banyo dememişler herhalde. Bu ban. Hani banyo değil bu, ban. Neyse arkadaşlar, bu daireyi size göstermek istedim. Çok hoşuma giden bir daireydi. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Dairenin linkini açıklama kısmına bırakacağım. Oradan gidip araştırabilirsiniz, bakabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.